Bak burada var. Yani bu Mehdilik inancı çoğu, çoğu insan tarafından dinin en önemli unsuru haline getirilmiştir. Ve şu anda geçen bir yerde okumuştum, iki yüz civarı yaşayan Mehdi varmış.
İddiası olan.
Yani Mehdi iddiası olan kişi varmış. Şu an için bile. Ya bu Mehdilik inancı bu kadar bu hadislerle mi bu hale geldi? Bu kesin hale geldi.
Yani bir hadis ilmi açısından bizim size söylediğimiz budur. Bu konuyla alakalı ciddiye alınacak bir rivayetimiz bulunmamaktadır. İmam Buhari ciddiye almamıştır, İmam Müslim ciddiye almamıştır. İşte İbn-i Mace ve Ebu Davud'da bir iki kırıntı hadis var. Bunların da isnadı ayakta duracak mecalleri yok. Durum bu, bu rivayet açısından. Ama bir şeye bir kim, bazı kimse çok heveslidir. Sevdiği kimseyi bu mertebede görmek, onunla dünyaları yık, kurmak, yıkmak, devletler kurmak vesaire istiyordur. Coşmuştur. O kimseyi artık isnada davet edemeyiz. İsnadın cılız olduğunu, buradan böyle bir şey çıkamayacağını söylesek ne ifade eder? O kendi gönüllü yanılsamasına tutkun bir şekilde ilerliyor. Böyle bir bilginin hadis ilmi ölçüleri içerisinde Resulullah ile doğru bir aidiyeti ciddi bir olasılık anlamında gözükmüyor. Öyle söyleyelim.
Net bir ifade.
Evet, ciddi bir olasılık gözükmüyor. Ee, düşük bir olasılık, böyle düşük bir olasılığa dayalı olarak da birine kul köle olacak, onu Mehdi sayacak, onun kaşına gözüne hayranlık şey yapacak ancak ahmaklar ve aptallar olabilir. Ahmaklıklarına doymasınlar.